Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Nasıl yağmur sesi görüyor musunuz? Bakın yağmur nasıl yağıyor, şarıl şarıl.
Montlara geri döndük.
Arkadaşlar bugün videomuzun konusu ne? Bugün oğlumuzun doğum gününü kutlayacağız. Öğretmeni bizi aradı, dedi ki Alim'in okulda doğum gününü kutlamak istiyoruz. Gelip okulda hikaye okur musunuz dedi. Biz dedik ki tabii ki. Yani biz aslında şeyden sonra kutlamak istiyorduk.
Evet.
Ramazan bitsin, gündüz işte satiraları çağırırız, duyguları çağırırız. Onların da çocukları var ya. Böyle bir kutlama yapmayı planladık ama şimdi bugün okulda kutlarsak, evde de kutlamazsak olmaz yani, o da olmaz. Alim'in hediyesi hazır zaten. Nerede hediyesi aşkım, evde mi?
Harbiden arabada alacaktık. Benim oğlum çok sevdiğim bir hediye var. Zaten daha önce almıştık da Nintendo Switch.
Çok istediği. <laughs> Daha önce almıştık, bozulmuştu.
Portu kırdım.
Bozulunca Costco'ya iade etti bize. Aşkım biz Costco'dan mı aldık şimdi?
Yok, Amazon'da aldık ama 2 yıllık garantide Costco yaptım. Kasko pardon. <laughs> Costco dedim.
Ha, Costco, evet.
2 yıllık böyle çünkü Alim gerçekten oynarken başaramadığında sinirleniyor, atıyor. Zaten diğeri öyle ata ata kollar bozuk.
Ya bir de çocuk yani şu an yaşı küçük, onun tam olarak tasarrufunda değil yani. O yüzden biz önlemimizi alalım, 2 yıllık garantisini şeyini yapalım dedik.
Aynen.
Costco'sunu yapalım, kaskosunu yapalım dedik. Böylelikle en azından tekrar alma durumumuz da olmamış olur. Geçen sefer de zaten Costco'dan almıştık. İade ettik bozulduktan sonra 3 ay süresi var.
Evet.
Neyse, çok istiyordu onu. Babası ona bir dedi ki alacağım ben sana tekrar dedi. Her kapı çaldığında kargo geldiğini ve Nintendo'nun geldiğini düşünerek koşa koşa Nintendo geldi diye kapıya koşuyor.
<laughs>
O kadar aklında ve kalbinde <laughs>
Valla unutmadı hiç. Poşetten bile marketten geliyorum Nintendo mu?
Nintendo'yu aldım mı diyor. <laughs> Hep onu söyle. Ben dedim ki biraz bekleyelim. Hem istesin. Ben şuna çok önem veriyorum arkadaşlar. Çocuğun bir şey istemeden alınmasını istemiyorum. Böyle istesin, talep etsin, arzulasın onu. Sonra geldiğinde sevinsin. Çünkü istemeden bir şeyleri verince çocuğun böyle çok...
Kıymetini de bilmiyor.
O yüzden biz mesela çok isteyen ve sonra aldığımızda çok mutlu olan bir nesildik. En basitinden bayramlarda kıyafet alındığında nasıl mutlu olurduk? Şu anda Alim de öyle. Ayakkabı alacağız mesela geçen sefer. O ayakkabıyı o kadar uzun süre seçti, uğraştı falan. Çok hoşuma gitti. Nintendo için de böyle arzuladı. Doğum gününde de kavuşacak inşallah.
Biz neden Nintendo arkadaşlar? Nintendo biraz çocuk tüketici dijital kullanmaktan değil, kendi üretici kullanımını oluşuyor. Bu ikisinin farkını ne anlatayım? YouTube video oturup izliyorsun, sen tüketicisin. Biri bir şey yaptı, sen ondan tüketiyorsun böyle. Ama oyun oynarken sen de bir üreticisin, bir şeyler yapıyorsun orada.
Evet.
İnteraktifli bir kullanım oluyorsun. Çocuklar interaktif kullanma, beyin gelişimi daha iyi. Sadece pasif oturup birileri bir şeylerin yaptığını izlemekle ben hiç hoşuma gitmiyor. Yani çocuklar benim tablet bu arada bayağı alimin tablet oldu çünkü <laughs> bize yoğun olduğumuz için
Nintendo gittikten sonra bir boşluk oluştu yani.
ben de okulda kullanmıyorum biliyorsun, biraz da durdurdum.
Bir de bu eve geldiğimizde Nuru tabletini biraz Alim'e verdi. Biz de çok o kadar rahatsız olduk ki Tabletle oynayan çocuk böyle bildiğiniz bağımlı oluyormuş. Yani Nintendo öyle değil. Nintendo alim biraz oynar, sıkılır, bırakır ve evde devam eder hayatına.
Yani başarı yapar, sevinir, güler, hepimiz gösterir.
Bu böyleydi yani. Yapamaz, üzülür.
Başaramadığında üzülür, ağlar. Bunlar hepsi yaşadığın şeyler ama biz daha çok ebeveynler çocuk ağlıyor diye diyor, sinirleniyor. Niye ağlıyorsun oyun için bilmiyorum ama yok. Bu da bir öğrenme bir parçası. Hayata sürekli bunlarla karşılayacak. Bir şeyler başaracak, bir şeyler başarısız olacak.
Bazen yapacak, bazen yapamayacak.
Yani bazı olacak, bazen olmayacak.
Bir de internet bağlantısı yok arkadaşlar. <laughs> En güzel yanı.
Evet, tabii orada indirdik oyuna.
Yani biriyle iletişim kuramıyor.
Bir de zaten daha önce
O yönde iyi. Çünkü tabletlerde falan biliyorsunuz. Yani bir de bazen kontrol edemiyorsunuz. Kids bölümünü açsanız bile ne izlediğini bazen kontrol edemiyorsunuz. Ama Nintendo'da siz ne oyun verirseniz onu oynayabiliyor.
insanlar
Biz de Mario veriyoruz arkadaşlar.
Mario oynuyor zaten arkadaşlar.
Mario'yu çok seviyor.
Mario'da ne olabilir?
Geçen de fark etmişsinizdir. En çok Mario'yu sever. Çizgi filmlerini de hep Mario'nun çizgi filmlerini izler.
Mario ayakkabılar aldık geçen.
Mario ayakkabı. Mario'yu çok seviyor.
<laughs>
Bizim çocukluğumuzun da oyunuydu zaten.
Harbiden ben de.
Bildiğiniz şey hani Atari var ya, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Atari'ydi değil mi aşkım o?
Evet.
Atari, biz çocukken Atari oynardık ya, tank falan. Bildiğiniz o işte. Onu söyleyeyim yani. Bildiğiniz o. Şimdi anlamışsınızdır beni.
Gel
Happy birthday to you. Ya her şarkıyı biliyor.
Git mamiyi bul. Mami nerede? Where is mami? <laughs> Mami arıyor. Where is she? Ancak olur. Yani okul bahçesinde buçuk bile ya da 40 orada olalım ki.
Evet. Geç kalmaya şeyimiz olmasın.
Ya. Öğretmen de dün onu tekrar vurgu yaptı. 45'te burada iseniz üçünüz de gelebilir. Normalde tek ebeveyn alıyorlardı arkadaşlarımı. Bizi özel gösterdi. Ah, salça alalım.
Salça vardı galiba.
Küçük aldım çünkü buranınki daha güzel ve daha ucuz ve daha büyük.
Bir de buranın makarnası da çok güzel aşkım. Makarnası çok lezzetli. Fark ediyorsun değil mi?
Evet.
Buranın makarnası çok...
Ben geçen de gelmişken almıştım karışık böyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle karışık yapıyorlar. Alayım mı bir tane daha? 10 dolar mesela. Bir altı tane.
Gerçi burada şehriye var mı acaba bir de ya?
Burada mı?
Dün almadın değil mi şehriye? Unuttum.
Ay, olmadı. Hiçbir aklıma gelmedi. Olacaksa burada olur.
Şu çorbaları böyle satıyorlar arkadaşlar bakın.
Evet, tavuk çorbası.
Tavuğu haşlamak yani o kadar zor olmamalı diye düşünüyorum ama.
<laughs> Kuskus değil mi bu?
Aa evet, kuskus galiba. Bana da öyle geldi. Ama biraz farklı mı ne bunu anlayamadım. Olmayabilir.
Değil ya.
Değil.
Şu ne bebeğim? Organik falan diyor. Ne eksik diye düşünürken aklıma geldi. <laughs> Golf sopası mı? Ne bu anneciğim?
Ne o Aydın?
Ne aldık şimdi arkadaşlar? Hemen aldıklarımızı gösterelim size. Bugün oğlumuza doğum günü olduğu için ona sınıfında bir hikaye okuyacağız.
Evet.
Aşkım bu hikaye hikaye mi?
Sen okuyabilirsin bile sen de.
Bak tamam olur.
Okumak ister misin? Bak sayfa sayfa yani.
Bu okunmayacak bir şey değil. Bunu okurum da utanırım biraz ama.
<laughs>
Bunu da bağış için aldık. Okula bağış için.
Bunu da okula bağış yapacağız. Bunları hediye kabul etmiyorlar. Çikolata, pasta hiç. Sadece kitap oku. Kendiler bir şey süsü yapacaklar alim. Tacı gibi bir şey giydirip şarkı söyleyecekler. Bitti yani.
Oğlumun bugün özel günü. Sabah diyor ki bugün senin doğum günü diyoruz. Diyor ki beğendim happy birthday diyor. <laughs>
Evet. Sen söylüyordu biz oradayken de.
Aa, söyle bak.
Bak mami geliyor, gördün mü? Güzel.
Güzel değil mi?
Hazır yani.
Evet. Bak.
Mumlar falan var mı orada? Orada sor.
Tamamdır. Bakalım. Arkadaşlar şöyle bir pasta bulduk, onu aldık.
Hayır, onu akşam yiyecek. Şimdi değil. Tamam bak, it's here, it's here.
Aydın da çıldırıyor yiyeceğim diye. Anneciğim akşam yiyeceğiz, akşam akşam, tamam mı? Babası ona bir kendi falan mı alsan, o belki susar o zaman. Biz şunu alıyoruz arkadaşlar. Ben bununla yoğurt yapıyorum bir de. Eğer Costco'ya gelmediysem de Kroger'dan da böyle aynı bu şekilde var. %70'ini yoğurt yapıyorum. %30'unu da zaten bize bir hafta gidiyor. Çok süt kullanmıyoruz. Burada böyle bu marketin kendine özel bir kartı var arkadaşlar. Onu kullanarak alıyorsunuz.
117 dolar.
Thank you for shopping at Costco.
Nasıl bu kadar ya?
Please remove all scanned items.
100 dolara geçti.
Aydın'a ginger çay aldım şuradan.
Belki yolda içer. Burada da poşet vermiyorlar Nuri. O biraz şey ya.
Evet, kesinlikle.
Oğlumuza şu hikayeyi okuyacağız. Tam benim oğlumunun kitap değil mi? Oğlumun sevdiği şeyler. Banana var, yumurta var. Yumurtanın alim aşkı, alimin de yumurta aşkı bambaşka zaten.
Ne yazıyor orada kitabın adı?
Kocam okuyacak. İyi yumurta diyor işte.
Ya, oku, İngilizce oku.
The good egg.
Benim İngiliz kadın ya.
Ya. Bugün şimdi pasta, ha neyse dur bunu. Nur da çok komik. Beni gönderiyor şimdi, tamam mı? Mum soracağım. Mumun İngilizcesini bilmiyorum. Sonradan fark ettim. Sonra anlatmaya çalışırken adam söyledi.
<laughs>
Ha dedim ya, var mı dedim. Yok <laughs> dedi. Yokmuş, kendime paraladım bir de orada. Hava çok soğudu. İnanılmaz soğudu.
Arkadaki papağan nasıl?
Hiç susmuyor. <laughs> Susmayan papağan.
I am abi.
Aydın bir de şey söylesene. Happy birthday to you.
Mommy, mommy, mommy.
Efendim.
Mommy, mommy.
Happy birthday to you.
Mommy, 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 mommy.
İyi ki doğdun abi. Efendim tamam, hiç konuşmayacağım. Hep sen konuş.
Mommy, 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 mommy.
Heh, söyle bakalım hadi. İyi ki doğdun Alim.
Oh. Do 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 do
Doğdu abi duyu.
do do do.
Doğdu abi. İyi ki doğdun abi.
Say it.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun abi.
Baby do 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 baby do do baby do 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 do.
<laughs> Baby doğdu diyor. Şimdi kocam inceliyor.
Valla kitap öylesine 2-3 falan sayfa baktım da aldım.
İçinde zararlı bir şey var mı, kötü bir şey var mı diye bakacak.
Ne bileyim. Aa, bence o kadar olmaz ya. The Good Egg. Hadi bakalım. Buradan çocuklara soralım. Who likes eggs? Who likes to eat egg? How many eggs do you eat? Ama kısa olması
Ay Alim o kadar mutlu olacak ki arkadaşlar. Çok mutlu olacak ya.
kısa sürmesini istiyorlar o yüzden. Oh, hello. I was just rescuing this cat. You know why? Because I'm a good egg.
Komik ya. Kedi kurtarıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben iyi bir yumurta.
İyi yumurtayım.
<laughs> Çocuklar buna bayılacaklar yani bunu. Ah, very good egg. Yumurta gözlükler bile var. It's true. I do all kind of good things, like helping the neighbor, water their plants, carry their groceries, change their tires. Allah Allah, iyi yumurta her şeyi yapıyor.
İyi yumurtaya bak ya.
Ağaçları boyuyor.
Bu iyi yumurta mı?
<laughs> Ağaçları boyuyor.
Bak oğluma kötü örnek.
<laughs> Evler. İyi yumurta gel bizim eve de boyasa.
<laughs>
Bakalım valla uzun mu ya? Bilmiyorum. 10 dakika arkadaşlar. I've always been a good egg. Tamam. There was a Meg, Peg, Greg and Clegg. Bunlar kim? There are a dozen of us living together under one society roof.
Bu da familysi herhalde.
Evet. 11 tane. Meg vardı, Peg vardı, Greg vardı, Clegg vardı, Shell vardı, Shelly vardı, Sheldon, Shelby, Egbert, evet, Frank and other
Eski arkadaşlarını sayıyor değil mi?
Dong ding dong ding dong.
Frank. Bak bak.
Ana bunlar kötü yumurtalar, gördünüz mü kötü yumurtaları? Bak bak bak.
They cried for no reason, evet. Ha, yumurtaları falan diyor. Aha. Bunlar kötü yumurtalar.
Aha, bu da bizim yumurtamız. Benim alimim bu.
A very good egg. Evet. İyi yani sayfalar.
Şimdi geldik, birazdan bizi alacaklar. <laughs>
Benim oğlum kendi snacklar yiyorlar şimdi.
He. Ha, onu bekliyoruz değil mi?
Şey, evet.
Atıştırmalıklar yiyorlar şimdi.
Atıştırma yiyorlar.
Aydın da bu hava soğukluğunda ısrarla terlik giymesi.
O P U I U.
Burada Amerika'da böyle giyiyorlar. <laughs> Ona.
Tam Amerikalı oldun Aydın ya.
Bir de çoraplı.
1.
Çoraplı kendi.
<laughs> Ama Amerikalılar çoraplı giymiyor.
Evet.
Bu Türk işi.
Aa, evet değil mi?
<laughs>
Onlar çorap giymiyorlar, böyle giyiyorlar direkt.
Evet, evet.
The teacher give me a crown.
Wow, <laughs> Miss Noni give you a crown.
Ya benim oğluma teacher'a kral vermiş.
Yes.
Here with a book. Would you like to read a book with me?
Why does that have a potato on it?
Eh? Okay, you sit here, buddy.
Potato? Wait, no, that's an egg. That's an egg?
Ah, yes.
Wow. I have an
Is that an egg, Owen?
Egg.
egg. Wait, that's the egg. Wait. I have an egg. I see him standing on an egg carton.
Okay, boys and girls, let's be good listeners.
Yes, I can see an egg started on an egg case. All right, well, let's see what this egg does. Who likes eggs here amongst you? Wow, yes, because eggs are very healthy.
Look at that. I don't really like it, but I'm just raising my hand because my brother likes it.
Eggs are healthy.
I like coloring.
Okay.
Eggs are healthy, okay?
Wow.
Eggs are healthy, okay?
They are healthy. You're right, Alim.
Yes, I know Alim.
But I do eat protein.
Alim is an egg boy.
I eat
He eats a
Oh, is he?
hot dog.
lot of them. All right. Well, now let's start reading because we don't have much time. Uh-uh.
The title of the book, who can read this?
The good egg.
The Good Egg. Really? You know how to read it.
Yes. The good egg.
That is wonderful. The Good Egg.
Oh, that's good egg. Yes, good egg.
What?
It's good egg.
Okay, now let's start. Let's see what good this egg is doing. Oh, hello. I was just rescuing this cat.
Why you can't just do like this?
All right. Yes, all right. You sit down here. <laughs> Happy birthday, boys.
Yeah.
<laughs> I was just rescuing this cat. Know why? Because I'm a good elf. Whatsoever, I am your egg. What a good egg to be.
I have a bone in it.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy.
Happy birthday, Ali. Happy birthday to you.
Yeah.
Happy birthday. And now, do you know your age, Ali?
Boys and girls, what do we want to say to Ali?
Bu akşam yemekleri Nuri yapacak çünkü benim kursum var arkadaşlar. Aa!
Yaparız canım.
Ne yapacaksın bakayım akşam yemeğinde?
Burgerler var. Hediye burada yukarıda. Onu
Happy birthday to you.
Ali hadi gel surprise.
Happy birthday to you. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ali.
Buraya. Ali. Hadi üfle.
Hadi üfleyin bakalım, gelin şöyle.
Happy birthday, Ali.
Elini çek ağzından. Bana bak, elini çek ağzından.
Aşkım biraz karanlık.
Happy birthday!
Olsun ya. Çünkü ev karanlık şu an.
Happy birthday!
Hadi gel.
Happy birthday!
Pastanı beğendin mi? Bak.
Bye!
Beğendin mi pastayı?
Yeah.
Wow.
I want mommy, mine.
Şimdi ne vakti? Hediye vakti. Hediye vakti.
Yeah.
Evet.
Babana sor. Baba bana ne hediye aldın de babaya.
Mommy, yeah. Mine.
Are you ready for your present, Ali?
Mama, mine.
Okay. What present do you like most?
Hadi bakalım getir bak.
Yeah, only a new controller.
Ya işte bak sürekli bunu istiyor demiştim ya size.
The present was only new controller.
Yanıma gel.
Come here.
Yanıma gel. Hadi bakalım.
Come here.
Okay.
<laughs>
Hadi aç bakalım hediyeni.
Open your eyes. Open your eyes now.
Controller! Yes, my controller! Yes, yes, yes.
Bunu o kadar çok istiyordu ki. Yeah!
Yes, yes, my controller!
Wow!
Yes, yes, yes! I will open the controller.
Gel babana bir sarıl, bir teşekkür et.
Yes, look, a controller!
Hadi.
I found a controller. Look, is that a controller switch?
Evet.
Yes.
Evet anneciğim, çok güzel. Hadi babana bir.
Yes, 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 yes!
Nintendo Switch.
Nintendo Switch.
He.
Hadi bring it, let's open it. Come, let's open it.
Heyecandan nezaketi kaybettim.
Yes, I'm
Hadi açın birlikte bakalım.
Oh my God,
Let's open Alim's new controller.
Beğendin mi? Teşekkür et annem.
Hadi gel, teşekkür sarılma hak etti. Şimdi neredeyiz?
Arkadaşlar kamera kapanmış. Alim ortalığı yıktı kontrolleri görünce. Buradan oraya koşturdu falan filan ama onları göremediniz maalesef.
<laughs> New York, Toronto.
Çok güzel değil mi rengi anneciğim ya? Ben çok beğendim rengini.
Gitme şu an.
Normalde kursa gidecektim de inanılmaz bir sağanak bastırdı. O yüzden bir korktuk şu an.
Evet, acayip ya.
Ama çok uzun zamandır da gitmiyorum ya. Neyse bugün de böyle olsun artık.
Ben de gitmeyi istiyorum ama şu an istemiyorum. Vazgeçtim.
Çünkü baksana çok yağıyor Nuri.
Arkadaşlar dışarı görse acayip bütün gün böyle.
Korkunç yani.
Mommy, mine.
Bak bak. <laughs> Allah.
Mommy.
Yoksa kontrol savaşları mı başlıyor? Bak bak bak, mine mine diye Aydın peşine koşuyor bak.
Bunu almıyor bu çikolata.
Çikolata.
Tamam, iniyoruz. Kaldığımız yerden oyunlar oynayıp bıraktığın yerden devam edecek.
And controller, controller, and controller, and controller. Look at the Luigi Mario.
Mario mu oynamak istiyorsun anne?
Yes. Whoa! Daddy, press the house. Press the house. Look.
Where is the house?
Where the house? There's the house. Oh, that's the house.
That's not the house.
Yes, I found the house.
Arkadaşlar biz bugün doğum günü kutladık. Ama gerçekten biriktirmiş bir yorgunluklara çocuklarla beraber evde yattık uyuduk. Tabii çocuklar uyumadı da Aydın uyudu, Alim uyumadı heyecandan hala kutluyordu, yeni oyuncağını keşfediyor. Şimdi burada hazır, burada Samarkand var.
Hazır bir yemekler var orada. Arada alıyoruz. Oradan direkt iftar alacağız. Evde ısıtıp yiyeceğiz. Bazıları da sıcak zaten. Bazıları da soğuk. Soğuk olanlar pilav falan soğuk oluyor. Ama Azeri pilavı sıcak oluyor. Çünkü buradaki oturan Azeriler de öyle yapıyorlar. Direkt buradan alıyorlar, iftar yapıyorlar. Bunu nereden biliyorum? Çünkü o mağazanın içinde taze taze pilavı tencereden satıyor yani ve bazen sıra bile durup alıyorsun. Söyleyeyim, içinden satıyorlar. Taze yani direkt buradan. Pilav. Türkiye'de pilav, burası pilav. Direkt buradan alıyoruz. İki tane mi alayım, bir tane alalım ya. Arkadaşlar şu çok bayıldık. Hop, evet, küçük. Oradan alacağım. Fatma ondan al dedi. Hatta oo, bak ciğer varmış. Severim ciğer. Yemekler çok güzel. Aldım. Bunu da küçük bir salata vermişler yanında.
Arkadaşlar biz gelince uyuyakalmışız biliyor musunuz?
Ben anlattım onu da.
Yani o kadar üşüdük ki, anlattın mı? O kadar üşüdük ki.
Bu samırsak. Ben de bunu yiyeceğim şimdi.
Samırsak değil, samsat.
Evet, ben sıcak geldi.
Sıcak mı peki şu an?
Hepsi yemekler sıcak kısımdan aldım. Uçuğu biraz pahalı. Koçu 29 dolar geldi. Bu arada patatesi de var güneş.
Ne?
Evet. Çünkü bu sefer birazcık doldurmuşum.
Ay.
<laughs> Ama dolma bak.
Dolma mı?
Sarma.
Dikkat et. Heh.
Sarma arkadaşlar. Lahana sarması. Sen yapıyordun ya, bakalım. Benim hanımının kimi Samarkand'ınki mi?
Ama bu biraz daha farklı. Özbek usulü.
Ama kesin hanımınki daha güzel. Dolma, mantı.
Hii, aşkım bu çok sevindim.
Mantı da aldım. İki tane.
Denemiş olacağız bunu.
Evet, demiş olacak. Fazla almadım o yüzden. Hadi oturalım diyecektim ama benim yer yok.
Hadi afiyet olsun o zaman.
Afiyet olsun. Hayırlı iftarlar arkadaşlar herkese.